Sağ ol, sağ ol.
Haşhaşlı poğaça yiyorum da kafayı bulmam değil mi? Neyse bakalım.
Sağ ol, sağ ol.
Bazı insanlar gerizekalı oluyor arkadaşlar. Buna kanaat getirdim. Gerizekalı doğuyorlar, gerizekalı büyüyorlar. Tabii tabii. Bir kısım iş görüşmelerinde ona şahit oldum. E-Devletimi verecekmişim de. Gerizekalı. Böyle bugün de iş bulamadım arkadaşlar. Gittim birkaç yere, olmadı. Beni beğenmediler.
Hasta.
Bana verdikleri projede ben beğenmedim. Çok uzak. İki vesayet değiştireceksin. Sabahın köründe kalkacaksın. Olmadı.
O gülüp
Yani yatılı olup olmaması ikinci planda çünkü günlük otel masrafını çıkarsam yeter ama çok uzak.
o yapmış sabah.
Yağmur çamur gidilmez. Hava soğuk. Hava soğuk.
Aynen.
Limonlu çaya devam. Antalya zor arkadaşlar. Kışın benim gibi maceraya falan atılmayın. Sıcak evinizde oturun. Ananızın tarhana çorbasını için. Benim videoları bekleyin. Şubat'a Mart'a kadar evden çıkmayın.
Sen ne
Yoksa götürürüz onlar benim gibi.
Afiyet olsun. Anneme bana bir anneme
<clears throat> Böyle. Böyle geçiyor arkadaşlar günler. Anlatacak bir şey yok. <laughs> Hatıra kalıyor. Hayatımın bir kısmı böyle hatıralarla geçiyor işte. Hayatımın bir kesiti böyle geçiyor. Öyle öyle. Okumazsanız, güvenlik olursanız böyle işte sürünürsünüz benim gibi. Ben seviyorum bu hayatı. Halimde şikayetçi değilim. Siz kendiniz düşünün. <laughs> Böyle sürünmeyi seviyorum ben arkadaşlar. Tabii. Nasıl olsa üç beş sene sonra Abbas Sözcü yurt dışında daha farklı yerlerde çalışacağız. Tabii. İleride meşhur olunca bu videoları izler beraber güleriz.
Ayder'in çayı bunlar çok
Şu gavur kızıyla işi bir pişireyim de. Neyse. <clears throat> Karar veremiyorum. O mu olsun bu mu olsun. Eh, bu sarışın sevdamız. Sevdamız.
Beni
Sarısın, sarışın sevdamız. Türk erkeği sarışın sever.
bilmiyorum, şey yenge dedi ki Antalya'ya gidelim. Ben de dedim gitme, yoruluyorsun, git rahatın ol.
Canlarımın alayları kavuştu.
Evet. Ama dedi, anneanne
Şerefsiz motorumu özledim ya. Ne yapayım? Eski çalıştığım otelde var ya, en son ayrıldığım otelin sağ olsun otoparkında duruyor müdür abimiz.
He he he,
Onun gözetiminde motoru özledim ama bu yağmurda çamurda binilmez.
ya ben çok yoruldum, hep bekledim.
İş görüşmeleri öyle arkadaşlar. Oraya giriyorum, buraya giriyorum, şuraya giriyorum. Öyle mi olur, böyle mi olur? Oturuyorum böyle. Evet, abi şurada çalıştım, öyle olur, böyle olur. Tabii falan filan. Ama nihayetinde olmuyor. Lan çay bile ısmarlamıyorlar ya. Adam yerine koymuyorlar. Amına koyayım. Beni izleyen <laughs> şirket sahipleri, müdürler, C E O'lar, İçişleri Bakanı, Cumhurbaşkanım.
Evet, arası sonra
<laughs> Bu işlere bir çözüm bulun. Güvenliklerin kadro işini çözün. E Y T, M Y T herkes haklarını, hukuklarını istiyor ya. Öyle yapmayalım, şöyle yapalım.
Bir tane telefon verdim.
Kendimizi acındıralım. Lütfen bu özel güvenliklerin kadro işini çözün. Özel sektör en az sekiz on güvenliği kışın kadroya bırakması lazım. Yazlı, kışlı, bu beş yıldızlı büyük oteller var ya. Ha işte onlar.
Evet, hiç, hiç kimse için değmez
İsim vermeyelim. Antalya ve sahil bölgelerinde çok onlar. İzmir'e kadar.
Seni isteyen
Kıbrıs dahil. Ha, buralardaki otellere en az on on beş, on on beş. Hatta zorlayalım yirmi güvenlik. Yaz kış mecburi yirmi güvenlik kadro mecburiyeti getirin. Bunu konuşacağız ileriki zamanlarda. Şimdi götüm donduğu için fazla bu işlere değinemiyorum ama gerekli yerlere söylüyoruz tabii ki. Yazıyoruz, çiziyoruz.
Valla hava da güzel.
<clears throat> Teyzemiz de var ya beni tırstırdı.
Ee, yirmi iki derece. İçeride otur.
Otellerin en az on beş yirmi güvenliği yaz kış çalıştırması gerekiyor.
Ee,
Mecbur şart. Neymiş? Kışın teknik bahçıvan, efendiciler nöbet tutacakmış güvenlik yerine. Sebep? <laughs> Saçma. Çok saçma. Otel müdürleri buradan sesleniyorum.
Millet şey fazla sağlığına ve varlığına üzüyor.
Lütfen rica ediyorum. Güvenlikleri kadroya bırakın. Böyle olmaz. Bir sürü arkadaşım var bak köyde yatıyor.
Kendine iyi bak.
Bu işi yapıyor.
Öptüm seni yavrum.
Kimlik almış.
Hoşça kal.
Adamın mesleği bu ama çalışamıyor.
Anne, iyi günler. Oldu evladım.
Neyse bakalım hadi. Beni daha fazla kızdırmayın. Bu işleri bu sene çözmemiz lazım. Bu işleri bu sene biraz daha üzerine düşeceğiz.
Torunlar arıyor, kız arıyor, durmadan arıyorlar.
Ha, <laughs> torunlar. Yurt dışındalar mı?
Evet, evet.
Çok güzel. Sen iyi bir babaannesin herhalde. Seni arıyorlar bak her akşam.
Ee, anneanneleri, babaanneyi arayan yok, anneanneyi arıyorlar. Babaanneyi aramıyorlar.
E, torunlar annenle arar tabii ki. Çok güzel. Harika.
Sağ olsun da aramasınlar.
En güzeli. Almanya'dalar mı?
Hı?
Almanya mı? Almanya'dalar mı?
Evet, evet, evet. Almancılar.
Almancılar harika.
Torunum buradaki, onun kardeşi arıyor, annesi arıyor. Özcan, Erhan aradı, hemen bir telefon etti.
Altın Kızlar vardı ya. Altın Kızlar'daki Rose'a benziyor teyzem.
Seni söyleyiver dedi, yukarıda. Geldiğinde babası.
O da ölmüştür ya. Değil mi? Öldü öldü. <laughs> Hatırlayan var mı la?
Telefon
Kim hatırlayacak ama ne yapayım? T R T ile büyüyenler hatırlardı.
Tavukunu da çok güzel.
Neyse bakalım hadi görüşürüz arkadaşlar. Uzatmaya gerek yok. Aa. Ne oldu lan? <laughs> Benim yüzüme nur geldi. <laughs>
Ben seni unutmak için sevmedim.
Vay be, şarkıya bak.
Gül.